Yeni Suriye'de Türkiye etkileri devam ediyor. Suriye'de yeni yönetimin yaptığı atamalardaki Türkiye izleri dikkat çekiyor. Kritik pozisyonlara Türkiye'de okumuş isimlerin veya Suriye Milli Ordusu komutanlarının getirildiğini görüyoruz. Suriye'deki yeni yönetimde Dışişleri Bakanı olarak görev alacak isim Esat Hasan El-Şibani olarak belirlenirken El-Şibani'nin de özgeçmişinde Türkiye detayı dikkat çekiyor. iki bin dokuz yılında Şam Üniversitesi Edebiyat ve Beşeri Bilimler Fakültesi İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun olan Şibani, Türkiye'de Sebahattin Zaim Üniversitesi'nden iki bin yirmi iki yılında Siyaset Bilimi ve Dış İlişkiler alanında yüksek lisans derecesi ve iki bin yirmi dört yılında aynı uzmanlık alanında doktora derecesi aldığı biliniyor. Bir diğer ismimiz de Ayşe Seyidoğlu. Türkiye'ye sığınan Suriyeliler tarafından kurulan Suriyeli Dernekler Platformu'nun başkanı ve Türk vatandaşı olan Ayşe Seyidoğlu, Suriye'nin yeni hükümetinde Kadın İşleri Ofisi Başkanı olarak atandı. Seyidoğlu, Suriye'nin yeni yönetimi tarafından resmi bir pozisyona atanan ilk kadın sorumlusu oldu. Yeni atanan Şam Kırsalı Valisi Amir El-Şeyh Ebu Ubeyde de H T Ş öncülüğünde İdlib'de hazırlanan ve zafere ulaşan devrimde de öncü rol oynamıştı. iki bin yirmide Ahrarur Şam'ın ikiye ayrılmasını önlemek için Türkiye'nin arabuluculuğunun bir parçası olarak lider olarak atanan Ebu Ubeyde, muhalif grupların içindeki ikinci önemli isim olarak biliniyor. Öte yandan Halep'in yanı sıra önemli bir liman şehri olan Lazkiye Valiliğine Hasan Sufvan atandı. Hayatının çoğunu Lazkiye'de ve Sedyana hapishanesinde geçiren Sufvan, önemli askeri başarılara sahip bir isim olarak bir dönem Ahrarur Şam liderliğini yaptı.